Sevgili gençler, değerli birinci sınıf öğrencileri, sizleri dokuz Eylül Üniversitesi'ne getiren özverili çalışmalarınız ve emeğiniz için öncelikle sizi ve sizlerden desteğini esirgemeyen değerli ailelerinizi kutluyor. İstatistik Bölümünün bir üyesi olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Artık dokuz Eylül Üniversitesi İstatistik Bölümü ailesinin bir üyesisiniz. Yaşamınızın en güzel dönemini, on sekiz yirmi iki yaş aralığını bizlerle dokuz Eylül Üniversitesi İstatistik Bölümünde Ege'nin incisi İzmir'de geçireceksiniz. Üniversiteli olmanın keyfine varacaksınız. Üniversiteli olarak yeni bir hayata başlıyorsunuz. Kendinizi sorgulayacağınız, tanıyacağınız, keşfedeceğiniz yeni bir döneme giriyorsunuz. Bizler İstatistik Bölümü olarak kendinizi keşfetmenize rehberlik etmek istiyoruz. Birbirine benzeyen gençler değil, eleştiren, sorgulayan, kendi öğrenimlerinden sorumlu, yaratıcı, üniversite eğitimine ve çalışma hayatına hazır bireyler olarak yetişmenize aracılık etmek istiyoruz. İyi bir insan, iyi bir yurttaş, iyi bir istatistikçi olmanızı hedefliyoruz. Mezun olduğunuzda kazanacağınız yeni kimliğinizle hayata mutlu bakmanızı istiyoruz. Mutluluk tanımının üçüncü kaynağı insanın anlamlı bulduğu işi yapmasıdır. Mutlu ol ki verimli çalış ve başarılı ol. Doğum tarihleriniz itibariyle sizler Z kuşağısınız. Z kuşağının en temel özelliği de mutlu olunca başarılı olması, olmalarıdır. Mutlu olurlarsa başarılıdırlar. Dünyayı etkisi altına alan belirsizliğin ve riskin yüksek olduğu pandemi döneminde sizler üniversite sınavına girdiniz ve kazandınız. Sizler başarılısınız. Üniversite ortamını yaşamak, özgür olmak, farklı bir şehirde yaşama tecrübesi kazanmak gibi amaçlarla İzmir'de bir üniversite tercih ettiniz. Belki de ailenizin yanında olmak için dokuz Eylül Üniversitesi'ni tercih ettiniz. Tercih sebebiniz ne olursa olsun, şu anda pandemi nedeniyle hayalinizdeki üniversite hayatını yaşamak için biraz zamana ihtiyacınız var. yirmi beş yıldır eğitmenlik mesleğini yürüten bir akademisyen olarak gençlikteki değişimi bizzat gözlemleyebilen şanslı bir insan olarak söyleyebilirim ki Z kuşağı için bu bir dezavantaj değildir. İnternet kuşağı dediğimiz, network gençleri de denilen sizler, teknoloji çağı gençlerisiniz. Bu nedenle pandemi dönemi uzaktan eğitim sistemine en kolay uyum sağlayabilecek sizlersiniz. Bu dönem sizin için bir avantaja dönüşebilir, dönüşmelidir de. Tabii ki doğru süreci uyguladığınızda başarı sizin için kaçınılmazdır. Şimdi sizlerle başarıyı getiren doneler nelerdir, başarı nedir, kime göre, neye göre başarı nedir gibi kavramları tartışacağımız çok kısa bir PowerPoint sunumu paylaşmak istiyorum sizlerle.
Merhaba arkadaşlar. Bir önceki konuşmamda bahsettiğim sunumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız başarı nedir, kime göre başarı, neye göre başarı, mezuniyet ortalamanızın çok yüksek olması, dört sıfır olması mıdır başarı? Yoksa topluma faydalı işler yapabilmek midir başarı? Yoksa arkadaşlarınızın çok olması mıdır? Çok çalışmak mıdır başarı? Çok bilmek midir başarı? Yani başarının tam bir formülünün bilinmesi çok mümkün değil ama size net olarak söyleyebileceğim şey şudur. Yeteri kadar nedeniniz varsa her şeyi başarabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki motivasyonunuz olsun, yeter ki bunu yapmak için bir nedeniniz olsun. Tabii on sekiz yaşına gelmiş artık bir takım konuların bilincinde olan insanlarsınız. Çok önemli bir sınavı atlatmış insanlarsınız. Sizi neyin harekete geçireceğini, neyi motive edeceğini bir nebze de olsa biliyor olan insanlarsınız. O yüzden de şu ana kadar bulmadıysanız mutlaka bulmanız gerekmekte. Çünkü hem stresinizi yönetmek zorundasınız, hem zamanla yarışmak zorundasınız, hem doğru işi doğru zamanda yapmanız gerekmekte, verimliliğinizin yüksek olması gerekmekte. Birçok birçok sebepten başarıyı etkileyen birçok etken nedeniyle sizi neyin motive edeceğini bulmak zorundasınız. Bu yüzden de sizi harekete geçirecek olan içsel gücü ortaya çıkaran eylemleri, etkenleri yapmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Daha şimdiden birinci sınıfa başlamadan hemen bu konularda kendinizi geliştirmenizi öneriyoruz. Hedefinizi belirlemek. Şimdi e, üniversitede geçireceğiniz süre içerisinde tabii ki üniversite hedefinizde ama bundan sonra iyi bir iş bulabilmek, mutlu olabileceğiniz bir iş bulabilmek, verimli çalışmak ve hayatınızı buna göre kurgulamak hedefiniz olmalı. Fakat bu hedefi belirlerken lütfen e, hedef olabilmesi için e, doğru belirlemeniz gerekmekte. Hedefin ulaşılabilir olması, başka bir insana, başka bir etkene bağlı olmaması, somut ve net olması gerekir. E, bu nedenle hedefinizi koyarken uzun süreli bir hedef değil, e, kısa süreli ulaşılabilir hedefler koymanız ve kademe kademe ilerledikçe hedeflerinizi geliştirmeniz önerilir. E, bunun için soracağınız soru, soru da şu olmalıdır. Kendimi on yıl sonra hangi konumda görmek istiyorum? Bugünden itibaren on yıl sonra hayalini kurduğum o, o konumda olabilmem için bugünden neler yapabilmeliyim? Kendime nasıl yatırım yapmalıyım? E, şu andan itibaren kendinize yatırım yapıyorsunuz. Kendinizi sorguluyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz ve eksiklerinizi şimdi kapatabilirsiniz. Yani bir otuz yaşına geldikten sonra o eksikleri kapatmanın çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama şu anda çok e, Yaş bir ağaca benziyorsunuz. O yüzden ne tarafa evrilirseniz o tarafa doğru ilerleyeceksiniz. E, şimdiden kendinize doğru yatırımlarla ilerlerseniz e, başarı sizler için kaçınılmazdır. Tabii ki uzun soluklu bir eğitim sisteminden geldiniz ve belki de yanlış çalışma alışkanlıkları içerisinde yer alan etkenleri yapıyorsunuz ya da bu yer alan maddeleri yapıyorsunuzdur. Fakat bundan sonra dediğim gibi Z kuşağı olmanız nedeniyle birden fazla işi aynı anda yapabileceğinizi görüyorsunuz ve biliyorsunuz. Aynı anda müzik dinlemek, aynı anda televizyon seyrederek ders çalışmak, işte kaynaklara bakmamak, o anki yeteri kadar gerekli olan neyse onu vermek, daha fazlası için uğraşmamak, sadece konu çalışmak, soru çözerek çalışmak, tek taraflı olmak çok verimli değil arkadaşlar. Sizler uzaktan eğitimle eğitime başlayacaksınız. Dediğim gibi bu uzaktan eğitimin artıları da var, eksileri de var. E, artılarından birisi nedir? E, uykusuz kalmış olabilirsiniz, sabah erken okula gelmek zor gelebilir. E, veya düzenli olarak derse gelmek zor gelebilir. Ama bunu ne yapabilirsiniz? Düzenli olarak evinizden e, hocanın e, senkron ya da eş zamanlı yaptığı derslere katılarak ya da hocanızın e, senkron yaptığı dersleri dinleyerek sonradan tekrar tekrar dinleme fırsatıyla bunları değerlendirebilirsiniz. Bu sizin için bir avantaj. Kaynaklardan yararlanmanızı çok çok öneriyorum. Çünkü uzaktan eğitimle yapıldığı için hocanın canlı olarak size vereceği bir takım kaynaklardan yararlanmanız için bir takım trikler, bir takım öneriler tabii ki uzaktan eğitimde kısıtlı olabilir. Ama mutlaka bunu size duyurularla, kaynakları sizlerle paylaşarak sizlerin bu yönde gelişimini sağlamaya çalışacaktır e, derslerinize giren öğretim üyeleri. Bu anlamda lütfen e, belirli saatlerde amaçlı çalışmaya, planlı çalışmaya gayret sarf edin. Şimdi istatistiği biz e, baştan itibaren bütün bilim dallarında olduğu gibi bir e, evin temelini atmak gibi düşünüyoruz birinci sınıfı. E, temelini atıyoruz ve onun üzerine evi inşa ediyoruz. Dördüncü sınıfa geldiğimizde de bir evin bütün çatısıyla, bacasıyla her şeyini oluşturmuş e, oluyoruz. E, bunun için arkadaşlar tekrar etmemiz gerekiyor. Biz yüz yüze eğitimde e, öğrencilere hep söylediğimiz şey şu. Derste anlıyorsunuz ama dersten sonra tekrar etmiyorsunuz. Öğrenilen bilgiler genellikle yüzde ellisi, bu bilgilerin yüzde ellisi ilk seksen dakika içerisinde unutulur arkadaşlar.
yüzde sekseni ise ilk yirmi dört saatte unutulur. Yani üç saatlik bir dersi, e, dersten bahsediyorsanız yüzde ellisi daha ders bitmeden, üçüncü saatine girmeden unutulmuş oluyor. Maalesef bu gerçek. Bu kişiden kişiye değişen bir durum değil. Belki çok e, istisnalarımız olabilir ama genel itibariyle istatistik öğrencilerinin e, burada sıkıntıları oluyor. Tekrar, periyodik anlamda tekrar edilmeleri gerekiyor. Bir dersi derste dinlemek gerekiyor. Ondan sonra da bu derste dinlediğinizi, anladığınızı tekrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Verimli ders çalışma nedir ya da nasıl yapılır? Tamam, uzaktan eğitimle ders alacağız. Belirli saatlerde hocam, hocamız e, internetten e, size ulaşacak. Belirli bir platformda e, sizleri bekliyor olacak. Siz de oraya bağlandığınız zaman e, hocayla senkron bir şekilde ders ortamına girmiş olacaksınız. Ama bundan önce bir ön hazırlık yapmak çok önemli. Not tutmak için gerekli kağıtları, e, kağıt kalemleri oluşturabilmek, e, mikrofonu kontrol etmek, kamerayı kontrol etmek, e, bilgisayarda bir problem var mı bunları kontrol etmek çok önemli. Genelde öğrencilerimiz son dakika, bahar döneminde yaşadığımız gibi son dakika girmeye çalışıp sistemde yer bulamama e, sıkıntısı, yoğunluktan dolayı yer bulamama sıkıntısı yaşıyorlar. Bu nedenle mutlaka ön hazırlık yaparak dersten önce on on beş dakika önce sisteme bağlanmanızı öneriyoruz. Etkin dinleme arkadaşlar, e, derste uzaktan eğitimde genellikle öğrencilerin mikrofonlarının kapatılması istenir. Çünkü hocanın sesinin e, birçok e, mikrofon açılması durumunda sesinin e, öğrenciye iletiminde sıkıntılar yaşanır. E, bu nedenle mikrofonlarınızın kapatılması istenir ama bu arada hocanın anlattıklarını etkin bir şekilde dinlemenizi önerilir. Bu her zaman yüz yüze de böyle, uzaktan eğitimde de böyle. Not tutmak, soru sormak en önemli üniversiteli olmanın gereklerindendir. Tekrar etmeyi söyledik, zamanı da yönetmek, programlamak çok önemli. Etkin dinleme, öğrenmenin yaklaşık yüzde onu e, işitmeyle gerçekleşir. Fakat siz Z kuşakları genellikle görsel, e, e, görsel objelerle daha hızlı öğreniyorsunuz ve hemen onun e, resmini çekiyor ve hafızanıza kaydediyorsunuz. Genellikle bu böyle ama dinlemeyi de öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden lütfen e, etkin dinlemeye için gayret sarf edin ve e, bu yönünüzü geliştirmeye çalışın. Soru sormak üniversitenin olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Kalabalık ortamlarda özellikle birinci sınıflar şu anda seksen kişi görünüyor. Sizler seksen kişilik mevcuta sahipsiniz. Soru sormazsanız hocanızın bunu e, ne kadar, anlatılan konuyu ne kadar anladığını ölçme şansı yok. Dersi, derste ölçme şansı yok. Tabii ki sınavla veya quizle veya e, ödevlerle ölçmeye çalışacak ama seksen kişiye aynı anda, aynı şekilde, aynı yöntemle dersi verimli bir şekilde anlatması hiçbir zaman mümkün değildir. Ama hocaya soracağınız sorular o dersin ne kadarını anladığınızı, neyini anlamadığınızı e, anlatacaktır, ipucu verecektir hocaya. Bu nedenle mutlaka sormanız gerekmekte ve kendinizi de buna e, canlı dinleyerek, etkin dinleyerek buna yönlendirmeniz gerekmektedir. Yanlış soru sorulabilir, e, saygı çerçevesi içerisinde e, sorunuz ne olursa olsun öğretim üyesi sizi destekleyici boyutta. Çünkü birinci sınıfsınız, şevkinizi kırmamak gerekir. E, birinci sınıf olduğunuz için sizi e, teşvik edici ve gerçekten güzel bir soruydu. Bak bu, bunu da anlatmama fırsat verdin şeklinde cevaplarla sizi soru sormaya yönlendirecek şekilde hareketlerde bulunacaktır. Mutlaka hocalarınızla diyaloğa giriniz. Hocalarınız size faydalı olmak için e, çırpınan, mücadele veren, sizlere faydalı olmaya çalışan eğitmenlerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Şimdi genellikle eğitim ortamında öğrenci okuduklarının yüzde onunu, duyduklarının yüzde yirmisini, gördüklerinin yüzde ellisini, görüp duyduklarının yüzde yetmişini, yaptıklarının yüzde seksenini, başkalarına öğrettiklerinin de yüzde doksan beşini hatırlayabilir. Benim her zaman öğrencilerime söylediğim şey şudur. Bir şeyi öğrenmenin en iyi yolu onu bir başkasına öğretmektir. Yardımlaşmak, başkalarına faydalı olmak, paylaşmak çok güzel şeyler. Özellikle birinci sınıf itibariyle böyle bir dinamik yakalayabilirseniz sınıfınızda, ben inanıyorum ki bu seksen kişi çok yüksek başarıyla dördüncü sınıfa kadar ilerleyip mezun olacaktır. Fakat bu demek değildir ki ödevlerinizi ortak yapın. Bu demek değildir ki birbirinizden kopya anlamında faydalanın. Şu anda sizden istenen ödevler veya sınavlar sizlerin faydasına olan şeylerdir. Sizlerin bu ödevlere ayıracağınız vakit ileride iş ortamında e, sizden istenen analiz için ayıracağınız vakte eşdeğerdir arkadaşlar. Zaman geriye alınması e, çeşitli bedellerle e, ifade edilen bir kavramdır. Zamanı geri almak çok zordur. Geri alma bedeliniz de çok ağır olabilir. Alamazsınız da zaten. Bu yüzden şimdiden bu alışkanlıkları elde ederek bir WhatsApp grubu kurabilirsiniz. Arkadaşlarınız anlamadıysa onlara yardımcı olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ölçme değerlendirmede kullanılan ödev ve e, sınavlarda lütfen kendinizi ölçmeniz gerekmekte. Bu dersi ne kadar anladığınızı ölçmeniz gerekmekte. Lütfen bu yüzden e, sadece e, Ders notu paylaşma, video paylaşma, kaynak paylaşmaktan ibaret olsun. Mutlaka arkadaşlarınıza yardımcı olun. Onlar da size anlamadığınız başka bir derste yardımcı olacaktır. Ama lütfen ödevlerinizi kendiniz yapın. Ayrıca ödevler daha sonraki sunumlarda da bahsedilecek intihal programlarına, intihal e, başkasının çalışmasından e, çalıntı e, yapmak, bir nevi hırsızlık, akademik hırsızlık yapmaktır. E, o yüzden verdiğiniz ödevler intihal programlarına dahil edilecek ve bu bağlamda birbirlerinin aynısı olan ödevler değerlendirmeye alınmayacaktır. Bu kesin e, bir karardır. O yüzden lütfen ödevlerinizi birbirinize benzer e, yapmayınız. Kendiniz e, yaparak ne kadar, neyi ne kadar öğrendiğinizi değerlendiriniz. Bu sizin için bir fırsattır. Ortak çalışmaktan da vazgeçmeyin. Genellikle hepimiz işlerimizi erteleriz. Bir işi geçerli bir sebep olmaksızın başka bir zamana bırakırız. Fakat istatistik bütün bilim dallarında olduğu gibi istatistik ertelenemeyecek kadar önemli bir kavram. Çünkü her yıl, her dönem üstün, birbirini bağlayan, ha bu derste bunu öğrendiniz ama geçmişte bakın bunları öğrenmiştiniz, bunların da anlamı budur, işte bunu onun için kullanıyoruz, geçen sene bu konuyu onun için öğrendiniz diye hep geriye doğru flashbacklerimiz hep olur. Lütfen ertelemeyin. Çünkü uzaktan da olduğu için bir e, kontrol mekanizması, dışarıdan bir kontrol mekanizması olmayacağı için lütfen otokontrolünüzü geliştirin. Kendi kendinizi kontrol edin ve sorumluluğunuzu alın. Bu anlamda ertelemenin hiç de iyi bir e, olay olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Tabii bu ertelemenin nedenleri nelerdir bakarsanız, İşte düşük motivasyon olabilir, çalışılacak dersi sıkıcı bulabilirsiniz, uygunsuz çalışma ortamları olabilir, sağlık durumunuz el vermeyebilir. Ama bu sürekli olamaz. Ee, sürekli olmayacağı için başarısızlık korkusu, mutlaka bunları yenmemiz gerekir. Üniversite özgür bir ortam, demokratik bir ortam. Ee, sizlerin başarısı için e, sizlere her türlü e, kaynağı sizlerle paylaşmayı, bu e, hocaların sizler için e, rehberliği de olabilir, e, başka şeyler de olabilir. Ama biz size e, hayatla başa çıkmayı, e, eğer hocayla bir problem yaşıyorsanız bu problemi nasıl aşabilirim? Eğer e, derse geç kalmayla ilgili bir problem yaşıyorsanız bu huyumdan nasıl vazgeçebilirim şeklinde e, çalışmalar yapmalısınız.
Erteleme nedenlerimiz bunlar ve bunlardan hemen vazgeç. Zamanı nasıl yönetiriz, yönetebiliriz? Genellikle en verimli olduğumuz saatleri belirleyin. Kimisi gece çalışmak ister, sabahlamak ister. Kimisi sabahın erken saatlerinde çalışmaya uygun bulur. Önemli değil hangi saatte olursa olsun en verimli olduğumuz saati her gün biyoritminizi ona göre e, ayarlayın. Ve her gün ya da işte belirli e, periyodik zamanlarda mutlaka o saatlerde çalışın. Çalışma sürelerinizi belirleyin. Bir gün boyunca çalışacağım ya da bir hafta boyunca bu derste çalışacağım. Hiç verimli değildir arkadaşlar. O yüzden hafif kendinize ödüller verin. Çalışma sürelerinizi belirleyin. kırk dakika çalışın, sonra bir on beş yirmi dakikalık bir ara verin. Tekrar bir kırk dakika oturun. Ama mutlaka oturduğunuz anda sadece o işe odaklanın. Televizyon açıktır, video açıktır, Instagram açıktır. Herhangi bir uyarıyla sizi o dersten koparacak etkenlerden sıyrılmaya çalışın. Bu bağlamda zamanı iyi yöneterek verimli, en verimli şekilde çalışacağınızı düşünüyoruz. Üniversitede geçireceğiniz sürede derslerinizi dar bir alana odaklamayın arkadaşlar. Disiplinler arası bir prensip ile çalışın. E, İstatistik Bölümü programının size sunduğu esnek yapıdan faydalanarak disiplinler arası bir prensip ile çalışın. Disiplinler arası çalışmaya en yatkın bilim dalı istatistiktir arkadaşlar. Değişik alanlardaki etkinliklerinizi arttırın. Akademik danışmanlarınızla size atadığımız e, ve bu konuda bilgi vereceğimiz danışmanlarınızla mutlaka tanışın, diyalog kurun, iletişimde olun. Birden fazla yabancı dil öğrenin. E, sonuç odaklı olun. Yani bu böyle oldu da şöyle oldu da e, sonuçta ne oldu? Sonuç odaklı olmanızı e, öneriyoruz. E, dört yıl sonunda eğitimli, donanımlı, yenilikçi, neyi nasıl, ne zaman yapması gerektiğini bilen, erişebileceği kaynakların ve hepsinden de önemlisi girişimci yeteneklerin farkında olan girişimciler olacaksınız. Programımız Endüstri dört sıfır teknolojisinin ihtiyaçlarına cevap verecek, evrensel değerlere sahip, birden fazla yabancı dil bilen, sektörleri iyi tanıyan, sonuç odaklı ve takım çalışmasına yatkın iş insanları yetiştirmek üzere oluşturulmuştur. Öğrenci odaklı, toplum merkezli bölümümüz öğrencilerimize birebir çalışma yöntemiyle ihtiyaç duydukları tüm destekleri sağlayarak kişisel ihtiyaçları doğrultusunda onları yönlendirme çabasında olacaktır. Evet, evet Özdemir Asaf'ın bir şiiriyle e, bitirmek istiyorum. Dün sabaha karşı kendimle konuştum. Ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Yokuşun başında bir düşman vardı. Onu vurmaya gittim, kendimle vuruştum.
Evet, her çözüm, her kaynak sizde, sizin içinizde. O yüzden kendinizi tanır, kendinizi geliştirir ve daha iyisini hep ararsanız mutlaka başarıya ulaşacaksınız. Ee, hiçbir çaba, hiçbir çaba karşılıksız değildir. Fırsat varken mutlaka çalışın. Öğrencilikte yapmanız gereken tek şey çalışmak. Başka hiçbir şey beklenmiyor sizden. O yüzden fırsat varken çalışın, başarı mutlaka arkasından gelir. Sınıflarda buluşacağımız günlerin pek yakında olmasını temenni ediyorum. Sizi ve ailenizi bir kez daha kutluyor, başarılarınızın devamını diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.